Şuradan çıkıp gelse dünyalar tüm benim olur, kardeşimi gördüm müydü yani. Yeni doğmuş gibi oluruz. Yaşayamadıklarımızı yaşarız oğlum. Yani imkansız, gelmesi de imkansız. Gelmeyecek yola gitti. Gençliğini yaşayamadık. O küçüktü, çok küçükten gittiydi. Oraya gidenden sonra da on bir ay durdu zaten. on bir ay sonra şehit oldu. Kendi çocuğunu bile göremedi.
Kanlı felek gelir
Oturdu ağladı. O benim çok zoruma gidiyor. O kadar demek ki işten şey yapmış ki niye ağlıyorsun oğlum? Soruyorum niye ağlıyorsun? Demek ki ben dönsem anında bana yetişeceksiniz dedi.
dayanır. Ah ben öleydim.
Hiçbir zaman geçmedi. İçimizde duruyor. Şöyle gördüler miydi geçti zannediyorlar. İmkansız, hiç geçmez.
Kaldım.
Ne anıya benziyor ne babaya benziyor. Hiç kimseye benzemiyor kardeş acısı. Kimseye düşmanımıza da vermesin Allah. Zor.
Bu körpe yavrumla baş başa kaldım. Dağlar taşlar buna düz mü dayanır?
Ben Mümtaz Torunlu, Kırıkkale. Şehit Eyüp Torunlu'nun kardeşiyim. bin dokuz yüz doksan üçte kardeşim Muş Malazgirt'te şehit oldu. Ee, şehit olduktan sonra e, Kırıkkale'de derneğimizi kurduk. Şehit ailelerimizle ilgili sorunlarımız, dertlerimiz derneğimizde hallediyoruz. Ee, ayrıca şehitimiz biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan üçte Muş Malazgirt'te şehit oldu. Bunlar Ağrı Dağı'na operasyona gidiyorlar. Operasyon dönüşünde saat dört buçuk beş sıralarında sabah, sabaha karşı e, mayın patlaması sonucu üç tane şehit verdiler. on bir tane yaralımız vardı. Tabii Kırıkkale biliyorsunuz şehitler diyarı. Biz de bu kervana katılmış olduk. Vatanımız için, milletimiz için mücadele ediyoruz. Kardeşimizin evliydi. Bir tane çocuğu var. Şehit olduğunda eşi hamileydi. Hamile olduktan sonra bir buçuk iki ay sonra doğum yaptı. O şekilde devam ediyoruz yani. Biz köyde babamız bin dokuz yüz yetmiş dörtte vefat etti. Biz altı kardeşiz. Üç kız, üç oğlan. Ee, ailemizin en büyüğü kız kardeşimiz var. İşte onun küçüğü var, onun küçüğü var, onun küçüğü benim. Benim küçüğüm şehit olan. En küçüğümüz de asker. Biz e, dedemiz askerde kalmış. Biz asker bir milletiz biliyorsunuz. Aile olarak da e, askerle, vatana, millete bağlı bir kişiyiz. Biz dediğimiz gibi altı kardeşiz. E, tabii bu köyde oluyor. Köyde duruyor. Ondan sonra işte Kırıkkale'ye geldik. Kırıkkale'ye geldikten sonra kardeşimiz e, İmam Hatip mezunu. Her şeyden önce kendisi peygamber sünnetli. Demek ki bu şehit olacağını Cenab-ı Allah da alnına o zaman yazmış ki peygamber sünnetli. Yani kardeşimiz küçükken hep bizlere sahip çıkardı. Tabii küçük olduğuna göre biz ona sahip çıkardık ama o da yani aileye o kadar bir bağlıydı. Kardeşlerimize olsun, bizlere olsun bir bağlılığı vardı. Gerçekten de bir şehit olacağını bile bile demek ki o şekilde mütevazi, vatanına, milletine bağlı bir çocuktu. Ya şimdi şöyle bir şey oldu. Kardeşimle yani biz ben ev, evlendikten sonra kardeşimiz annemizin yanında kalıyordu. Onun yanında kaldı. Ben e, kiraya çıktık. Kiraya çıktıktan sonra böyle pazar günüydü. Bir pazar. Bir de haber geldi, dediler ki kardeşin dövüşüyor dediler mahallede. Allah Allah. Biz hemen koştuk. Bizim yeğenlerimiz falan koşa koşa e, mahalleye gittik. Eve vardık, o da rahmetli annemizle oturmuşlar balkonda çay içiyorlar. Bir de tabii biz vardık, hayır mı abi falan dedi. Dedim ki oğlum böyle böyle bir dövüşmüşsünüz falan. Oturdu ağladı. O benim çok zoruma gidiyor. Niye? Şöyle zoruma gidiyor yani o kadar demek ki işten şey yapmış ki niye ağlıyorsun oğlum? Soruyorum niye ağlıyorsun? Demek ki ben dövüşsem anında bana yetişeceksiniz dedi. Elbette yetişeceğiz oğlum. Niye yetişmeyeceğiz? Sen bizim canımızsın, ciğerimizsin. Sarıldık, ağladık hep beraber oturduk bir gece ağladık yani. Halbuki dövüş falan yok. Orada komşuların birisi dövüşmüş. Bu da gitmiş onları ayırt etmiş. Ama bizim de oraya vardığımızı görünce duygulandı, ağladı. Biz de ağladık. Galiba hepimiz, annem falan hepimiz oturduk bir gece ağladık yani. Öyle bir şeyim oldu yani. Şimdi biliyorsunuz ben kendimiz de bir esnafıydım ben. Böyle o zaman işte Kırıkkale'ye şehit falan geliyordu. Tabii cenazelerine falan katılıyorduk. Aşağı yukarı bütün şehitlerin o zamanki işte şehit cenazelerine katılıyorduk. Tabii böyle akşam üzeriydi işte. Saat dokuz on sıralarında haber geldi.
Yani insan yıkılıyor yani. Yani kardeş, yani işte derler ya anne, baba, işte evlat acısını çok hisseder derler. Kardeş inan daha bir hissediyor. Niye? Kardeş ya, başka bir şey yok yani. Bir de yetişme tarzımız kardeşten öte yani bir büyük babamız işte yetmiş dörtte vefat ettiğinde hepsi bizim küçükler bizim şeyimizde büyüdü, elimizde büyüdü yani. O şeyden bir baba edasıyla, bir anne edasıyla yani şey yapıyorsun yani, hissediyorsun yani, iliklerine kadar hissediyorsun yani. Şehit oldu deyince yola düştük tabii, gittik, cenazesini getirdik işte. Şimdi öyle bir şey oldu muydu? Nur Camii'den bir şehit kalktı mıydı? Sanki evinden şehit kalkmış gibi hissediyorum ben yani. O derecede yani. Şehitlik bir bambaşka. Hele kardeş acısı bir başka ya. Adamı dö- dövüyorlarmış da diyormuş ki ya işte vay arkam vay arkam. O da demiş ki ya biz işte arkana zopayla falan vurmuyor. Ona demiyorum diyormuş ya. Arkamda hiç kimsem yok, kardeşim yok bilmem ne. Diyorum ya biz altı kardeşlik, hepimiz de birbirimize bağlıyız yani. Öyle şey değil yani. Ama bu, bu şehit olan daha bir değişikti yani. Her yönüyle. Yani öyle hiç kimseye ne gülerek cevap verirdi ne şey verirdi. O kadar ciddiydi ki. Onu gördüm mü diye yani şimdi onun arkadaşlarını falan görüyorum bazen. Hep onlara kardeşim falan diyorum. Hepsi de anlatıyor işte. Kırıkkale'de olanlar işte aynı İmam Hatip mezunları falan işte okuyanlar. Diyor ki ya Eyüp bir başkaydı diyorlar, biliyor musun? E ben de biliyorum bir başkaydı ama işte Cenab-ı Allah'ın daha sevgisi şeymiş ki aldı götürdü diyoruz yani. Böyle bir vasiyet olarak şey yapmazdı işte. Biz dediğim gibi işte altı kardeştik. İşte kızlar e, evliydi. E, bunlar ikisi de bekardı. Ondan sonra evlendiğimizde abi işte derdi biliyor musun? İşe girelim işte yuvada bizim evimiz vardı mahallede. O evi satalım, yetem işte arsa alalım, ev yaptıralım falan öyle bir hevesi vardı. Demek ki yani böyle bir heves vardı yani içinde. Öyleydi yani. Şimdi hayatta olmuş olsaydı, şimdiki mesela düzen belki şehit aileleriyle bilmem neyle değil de ama onunla daha bir değişik ortam olurdu. Bir yani değişik olurdu ya. Kardeş yani diyorum ya, çok cesaretli, gözü kara öyle bir çocuktu yani. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, biz derneğimizi doksan dörtte kurduk. Bu şehit ailelerinin derneğini bin dokuz yüz doksan dörtte arkadaşlarımızla beraber kurduk. Yani insan istiyor ki, şimdi geziler düzenleniyor, bazen toplantı yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Başka illere gittiğimizde hiçbir zaman gittiğimiz illerde Kırıkkale'mizi aşağılayacak en ufak bir kelime bile konuşmadık. Çünkü konuşamayız. Kırıkkale bizim.
Bizim en çok bazen sıkıntılarımız olur mesela, işte siyasilerden olur bilmem ne. O siyasilerden hiç kimseye de devletimize, milletimize hiçbir kimseyi aşağılayarak, ederek hiçbir zaman kötü konuşmayız. Bize de yakışmaz zaten. Ama bazen deniyor işte şehit aileler başımızın tacı deniyor. Ama o tacı maalesef yerine getirmiyorlar. Ben en çok üzen bu konu oluyor. Ayrıştırmacılık oluyor. İşte senin adamın, benim adamım. Şehit ailesi herkesin. Şehit ailesi artık bizim kardeşimiz de değil, bilmem neyimiz de değil. Artık millete mal olmuş, milletin kardeşi. Sadece benim kardeşim veya emmim, dayım şehit oldu diye bir sıkıntı yok. Bu vatan için, bu millet için elbette şehit de vereceğiz. Ama dediğim gibi gerçek sözde olan kişiler gerçekten de sahip çıksınlar yani. Bizim istediğimiz bu yani. Ya değilse bu vatan, bu millet, bu bayrak, bu ezan bizim yani. Herkes ezanla, milletine, bayrağına sahip çıksın yani. Lafta değil yani. Gerçekten sözde çıksınlar yani. İstediğimiz bu yani. Yani işte biliyorsunuz bu, bu vatan, bu millet yani kolay kolay kurulmadı yani. İşte Çanakkale'sinde, Sarıkamış'ında, Afyon'unda her türlü cezayı çekerek kuruldu. Kanlarla kuruldu bu devlet. Bu devlete sahip çıkmamız lazım. İşte biliyorsunuz en son on beş Temmuz'daki olayları biliyorsunuz yani. Ne yapacağız? Herkes sokaklara döküldü yani. Mecburuz yani. Vatanımız, milletimiz. Devlet olarak bizim en ufak bir sıkıntımız yok. Devlet başımızın tacı yani bizim. Şehit ve gazi aileler birlik ve beraberlik temennisinde bulunurum. İyisiyle kötüsüyle herkes bir kardeştir. Biri gazi olmuştur, biri şehit olmuştur. Bunlar hepimiz kardeşimizdir yani bizim. Gazi de kardeşimiz, şehit ailesi de kardeşimiz. En güzel birlikte, beraberlikte hareket etmemiz gerekir yani. Bunu da inşallah başarırız yani.
Ben Zeynep, Eyüp Torunlu'nun ablasıyım. Küçük daha beraber işte babamız öldüğünde küçük köyde yaşıyorduk. Keskin Ceritkale köyündeydik. Ondan sonra işte okulu bitirince buraya geldik. İmam Hatip'te babam vefat etti. Ondan sonra oğlan evlendi. Evlenince Muş'a gönderdik. Annem yanımızda kaldı. Annemize biz bakıyorduk o gidenden sonra. Ondan sonra da annem şehit öldü, vefat etti. Büyük kardeşim dernek başkanı oldu. Onun yanında kalıyordu. Çocukluğunda çok istiyordu. İmam Hatip istiyordu en çok. Ondan sonra küçüğü şey olunca, kendi evlenince ben de dedi gireceğim. İmtihana girdi, kazandı. Gitti, Muş'a gitti. Orada da on bir ay durdu zaten.
Eşini götürdü. Eşi gidenden sonra geri mayına basmıştı. Hamileydi buraya gelenden sonra. Şehit olduktan sonra geldi. Hamile olduğunu bilmiyorduk biz hiç. Sonradan bir hafta sonra öğrendik ki hamileymiş. Küçüktü daha. Biz de küçüktük. Babam öldüğünde küçüktük. Hani birbirimizle hepimiz bir arada büyüdük zaten, yetiştik. Büyük bu Mümtaz kardeşimin yanındaydık hepimiz küçüktük. Bu okuttu onları. Yani bir öyle bir daha gençliğini yaşamadıydı. Daha zaten gencidi. İçimizde kaldı yani. Çok zor bir duygu. Zaten hep bir arada büyüdük. Babamız zaten genç öldü. Babamızdan şey yapamadığımızı, kardeşimiz altı taneydik biz. Altımız hep beraber büyüdük. Bir gün görmesek duramazdık yani. Okula giderdik, okuldan gelirdi. Yani biz kardeşliği yaşayamadık. Ondan sonra da işte şehit oldu. Özlemez olur mu? Çok genç öldü. Bir tane çocuğu var. Karısı kaldı, çocuğu kaldı. Karısını sevdi aldıydı. Amcamızın kızıydı. Yani yaşayamadı gençliğini. Dünyamız yıkıldı zannettik. Yani bitti, dünya yıkıldı zannettik ama hayat devam ediyor. Geri devam ediyor aynı hayat. Zor. Halen daha böyle andın mıydı? Zor bir. Çıktı, haber geldi, daha aklımız bile ermiyordu. Gelecek hastanede dediler. Büyük kardeşim gitti, amcalarım gitti oraya. Altı günde geldi cenazesi. A- ameliyat oldu, ameliyattan çıkamamış, şehit oldu geldi. Yani altı gün sokaklarda yattık. İçeriye bile giremedik. Bekledik gelecek diye. Gelmedi gitti. Yani giden gelmiyor geri oğlum. Yani çok zor. Yok, alışamadık yokluğuna hiç. Yani böyle andık mıydı? Geri gelecek gibi daha bekliyoruz ama gelmez. Gitti. Büyük kardeşimize şey yapıyoruz. Hep şimdi ona gidiyor geliyor. Bir tanesi daha o uzman çavuş. O da uzman çavuş. Onu fazla göremiyor. Hepsini bunda görüyoruz. Sevgimiz hepsini buna veriyoruz yani. Şuradan çıkıp gelse dünyalar tüm benim olur. Kardeşimi gördüm müydü yani. Yeni doğmuş gibi oluruz. Yaşayamadıklarımızı yaşarız oğlum. Yani imkansız, gelmesi de imkansız. Gelmeyecek yola gitti. Gençliğini yaşayamadık. O küçüktü, çok küçükten gittiydi. Okudu, okulu bitirdi, İmam Hatip'te kaldı. Ondan sonra da İmam Hatip'ten sonra gitti. Oraya hiç gidemedik. Yani uzman oldu diye sevindik, gittik. Bunlar öksüzlükte büyüdüydü. Oraya gidenden sonra da on bir ay durdu zaten. on bir ay sonra şehit oldu. Kendi çocuğunu bile göremedi.
Yani öyle küçükten verdiydik. Hiçbir zaman geçmedi, içimizde duruyor. Şöyle gördüler mi de geçti zannediyorlar, imkansız, hiç geçmez. O bir başkaydı, onu daha hepsinden kıymetliydi alayından. Hepsinin acısı birdi ama bu daha bir değişik çocuğuydu. Bu daha bir değişiydi. Bizi şöyle candan fazla severdi, yani canından fazla severdi bizleri. O kadar severdi, biz de onu öyle severdik. Kurban olduğum Allah hep sevdiğini alıyormuş işte, sevdiğini alıp gidiyor. Helallaştık, iki tane kurban kestik gidiyor diye. Annem zaten ben dedi bunları küçüklüğüne büyüttüm, kurban keseceğim. İki tane kurban kesti, yemek verdik, ne yaptık öyle bindirdik gönderdik onu. Yani oraya yanına gidecektik, gidemedik yanına, hiç görmedik. Sade telefonla görüşüyorduk, konuşamıyorduk hiç. Yanına gitmedik, on bir ay durdu, on bir aydan sonra şehit oldu, haber geldi. Yok, hiçbir üzen olay olmadı. Yani birbirimizle dövüşsek bile hemen sabahsı geri barışırdık. Biz giderdi arabaya, dolmuş beklerdi, geri gidiyorum ben derdi, içeriye girin hadi diye çağırırdı arabaya binerken bile. Gözü hep arkada gitti. Hiçbir şeye doymadan gitti. Daha yeni yetiştiydi, yeni geldiydi. on bir ay durdu yani. Kurban olduğum Allah sabır veriyor. Hepimize sabır versin. Kurban olduğum Allah. Onların yattığı yer nur olsun. Hepimiz yani duacıyız onlar için. Bu dünyada gül, gülmediler, o dünyada gülsünler. Çocukları kaldı, kiminin karısı kaldı, kiminin ailesi kaldı, anası kaldı, babası kaldı. Annem onu öldük, öldükten sonra çocuğu doğmadan öldü annem. Doğdu, dayanamadı, hemen öldü annem. Acıyı hissetti, öyle öldü. Acısını hissetmeden anam önce ölseydi. Ne anıya benziyor, ne babaya benziyor, hiç kimseye benzemiyor kardeş acısı. Kimseye düşmanımıza da vermesin Allah. Zor. Gördüm, beş altı sefer gördüm sürekli. Ağlamayın diyerek hep öyle gördüm. Kendimi çiçekler içinde gördüm hep. Ağlamayın arkamdan bacım, her adama nasip değil bu derdi. Ağlamayın derdi.
Bu körpe
Hep öyle gördüm. İyi gördüm kendimi.
baş başa kaldı.
Hı.
Kanlı felek gelip beni mi buldun? Bu kadar acıya can mı dayanır? Ah ben öleydim. Bu körpe yavrumla baş başa kaldım. Dağlar taşlar buna düz mü dayanır?